on sekiz Şubat Salı iki bin yirmi beş tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan aktüel ürünler. Marmara Birlik X Large siyah zeytin sekiz yüz gram yüz doksan beş lira. Cem Çizik yeşil zeytin yüz dokuz lira elli kuruş. Cardella makarna çeşitleri beş yüz gram bukle, yüksük, erişte, mantı çeşitleri mevcut on iki lira yetmiş beş kuruş. Sinangil Alpa buğday unu on kilogram yüz altmış yedi lira elli kuruş, Saban yerli kırmızı mercimek iki buçuk kilo doksan beş lira, Saban nohut iki buçuk kilo yüz on dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram iki yüz on beş lira, Saban pilavlık bulgur iki buçuk kilogram elli iki lira elli kuruş, Saban köftelik bulgur iki buçuk kilogram elli iki lira elli kuruş, Efsane kırık pirinç bir kilogram yirmi iki lira elli kuruş, Burcu domates salçası cam bir buçuk kilogram altmış dokuz lira elli kuruş, Hüner mısır yağı beş litre iki yüz yetmiş dokuz lira, Bizim margarin dörtlü iki yüz elli gram paket seksen iki lira elli kuruş. Pekfood etsiz Çorum mantısı bir kilogram otuz yedi lira elli kuruş. Nestle tam tahıl ve pirinç gevreği üç yüz yetmiş beş gram kırk yedi lira elli kuruş. Açıkel tahin helvası çeşitleri kakaolu ve sade beş yüz gram kırk beş lira. Lokman çilek reçeli bir kilogram altmış beş lira elli kuruş. İnci tahin bir kilogram yüz yirmi beş lira. Tariş harnup pekmezi bin üç yüz gram yüz on dokuz lira. Lokman üzüm pekmezi dokuz yüz gram seksen dokuz lira. Nuh'un Ankara irmik beş yüz gram yirmi bir lira elli kuruş. Doktor Oetker irmik helvası üç yüz altmış gram otuz dokuz lira. Doktor Oetker tatlı çeşitleri ikili paket supangle, keşkül ya da kazandibi muhallebi otuz dokuz lira. Knorr bulyon tavuk yirmi dört adet on gramlık paket kırk iki lira elli kuruş. Knorr çabuk çorba çeşitleri dokuz lira. Knorr hazır çorba şehriyeli tavuk yirmi iki lira elli kuruş. Heinz Ranch sos iki yüz yirmi beş gram kırk beş lira, Ferme'den beyaz sirke iki litre yirmi dört lira elli kuruş, Ülker Metro dörtlü paket otuz iki lira. Ülker Albeni dörtlü paket otuz iki lira. Ülker Çokokrem bin beş yüz gram iki yüz otuz dokuz lira. Ülker Kuruyemişli Bitter çikolatalı meyve bar otuz beş gram otuz yedi lira elli kuruş. Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket otuz dört lira elli kuruş, Ülker Kokostar dörtlü paket yirmi dokuz lira, Eti Puf karamel sos dolgulu marshmallow bisküvi dört lira yetmiş beş kuruş, Eti Brownie Intense çikolata kaplı krema dolgulu kek kırk dört lira elli kuruş, Eti Karam gurme üçlü paket kırk dokuz lira. Eti Bitter çikolatalı popkek mini yüz seksen gram otuz altı lira elli kuruş, Eti Burçak sütlü kakaolu kremalı yulaflı bisküvi dörtlü paket elli beş lira, Biskolata fındık kremalı gofret yüz gram yirmi beş lira, Biskolata çikolata kaplamalı brownie kek kırk beş lira, Lupo Bitter çikolata kaplamalı portakal aromalı sandviç kek elli bir lira elli kuruş, Ozmo çikolata krema dolgulu bisküvi yirmi yedi lira elli kuruş. Biskolata çikolata kremalı orman meyve dolgulu bisküvi otuz dokuz lira, Tadelle sütlü bar üç adet altmış sekiz lira elli kuruş, Tadelle bitter bar üç adet altmış sekiz lira elli kuruş, Sarelle Duo üç yüz elli gram seksen yedi lira, Tadelle Minute gofret dörtlü paket altmış beş lira, Sarelle Hindistan cevizli gofret on sekiz lira elli kuruş.
Mega Boy Cips çeşitleri elli iki lira elli kuruş. Cappuccino yirmi bardak set kafe Kron yüz yirmi dokuz lira, Coffee Nestle kahve beyazlatıcısı altı yüz yirmi beş gram yüz on dokuz lira, Jacobs Monarch Gold çözünebilir kahve yüz gram yüz on dokuz lira, Omo Active. Toz deterjan beyazlar ve renkliler dokuz kilogram üç yüz altmış beş lira, Yumoş çamaşır yumuşatıcısı beş litre yüz kırk dokuz lira, Yumoş sıvı çamaşır deterjanı renkliler siyahlar tüm renkliler yüz kırk beş lira, Güldal klasik çamaşır suyu dört litre altmış bir lira elli kuruş. Hiper Hipo köpük çamaşır suyu yedi yüz elli mililitre otuz sekiz lira elli kuruş, Doğa lavabo açıcı jel bin mililitre kırk bir lira elli kuruş, Doğa Arap sabunu bin mililitre kırk bir lira elli kuruş, bebek bezi aylık paket üç yüz on beş lira, Vels kağıt. Havlu altılı kırk beş lira, Vels tuvalet kağıdı on ikili elli beş lira, Sleepy Sensitive ıslak havlu üçlü paket yetmiş dokuz lira elli kuruş. Molped gece hijyenik ped otuzlu seksen dokuz lira, Asperox Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsül altmış lira iki yüz otuz dokuz lira, Le Petit Marseillais duş jeli altı yüz elli mililitre seksen beş lira, Elidor şampuan güçlü parlak anında onarıcı bakım yüz on dokuz lira, Elidor şekillendirici bakım kremi belirgin bukleler yüz on beş lira, Mara Lip Balm otuz sekiz lira elli kuruş, Nature Love teneke mum altmış dokuz lira, Soft cepli sunum peçete yirmili otuz dokuz lira elli kuruş. Listerine ağız bakım suyu alkolsüz altmış beş lira, Difaş Pro Klinik diş fırçası kırk beş lira, Nivcen yüz serumu altmış dokuz lira elli kuruş. Nivcen Micellar Water dört yüz mililitre altmış dokuz lira elli kuruş, Nivcen yüz bakım kremi nemlendirici onarıcı altmış dokuz lira elli kuruş, Bolero havlu pamuk soket çorap kadın erkek otuz dokuz lira elli kuruş, Comfort Family çocuk külotlu çorap elli dört lira elli kuruş, Comfort Family kadın şönil çorap kırk dokuz lira elli kuruş, Bolero kadın havlu çorap otuz dokuz lira elli kuruş, Comfort Family çocuk desenli pamuklu külotlu çorap elli dokuz lira elli kuruş.